Merhaba, bu oyunu göstereceğim bugün sizinle birlikte. Biraz çekmeye çalıştım ama hatalar oldu. Hadi devam edelim. Benim karakterlerim ve yanımdaki insanlar var. Tap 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 tap. Yes yes yes. Şöyle. Şu direkt gitti abi. Onu vurmuyor. Direkt zenginim. Bro bak gitar da çok güzel bro. Lan, Türklerle savaşmak ayıp ayıp. <gasps> Ben bunu biliyorum abi, döv döv döv. Gitarcı gidiyoruz direkt. B'ye B B B B. B'ye vuruyorum abi direkt. B yok B yok B yok. Abi B yok ki zaten, niye yürüyoruz biz buraya? B yok ki. Bir dakika, biri var. Hop hop hop. Oha öldü mü? Diğer ölmüş. Ay. Adam ölmüş, amcık mı demiş? Buna hangi mal basar? Bir güzel de öldürdük ya. Orada doğru. Bazı adamlar. <coughs> Ben biliyordum C noktasını koruyacağını. Orada da onları var abi. C noktasını ya koruyorsa dedim içimden. Sesim az gelebilir arkadaşlar. Çünkü kazandık. O yüzden de hastayım. <clears throat> Arz falan diyor. Epeyim bile var da. Hiç ölmedim abi. Benim bana. Başka da ölün siz ölün. Arkadaşlar ben bu oyuncularım, bu başkanı hep öldürürüm. Amerikan başkanı lan bu. Amerikan başkanı yasasın diye ne yapıyorlar? O Psikot diye bir oyun yapmıştır abi. V I P Kurey'de. Gördüğünüz arkadaşlar bu oyunu direkt böyle kısalık yaptık. Kısalık. Kısalık demiş. Hoppa.
Diğer oynanmış. Bunu şekilde göstereceğim oyunda var. Bu oyunu diğer videoda göstermedim. Diğer videoda göstermedim arkadaşlar bu oyunu. Onunla oyun deneme iki bu, bu arada. Lan. Dışarıda çekicim var. Play diyorum. Şimdi goes bu bundan önce arkadaşlar Pablo Playtime Hagi. İyi bakın. dört yüz yirmi bir liram var ama kırkıncı levele geç diyor. Ben direkt arkadaşlar bunu sizin için kırkıncı levelde başlatırım. Tamam abi. Of bak. Abi öyle kaldım mı? Nasıl? Hmm, yanlış oyuna girdim ya. Bunu kırkıncı levelde göstereyim mi? Bunu biraz az oynayacağım. Süpermarket oyunu sildim ben ben. Silmemişimdir inşallah. Boss bu. Boss'a kadar oynarız biraz. Çık hayal vitça. Da bana mı çıkıyorum? Bir boksör kartı gelir misin ne sen? Bir boksör la ama boksör. Siyah bok. <laughs> Neyse. Abi kanepeden niye düştün? Ne güzel yatıyordun. Oh. Ben gidip bunun yapışını. Bak burada Febreze varmış. Febreze mutlu bir nefes diyorlar. Bakalım mutlu nefes mi? Mutlu bir nefes abi. Acı da çekmiyorlar. Mutsuz nefes. Şşt. Aklıma bir fikir geldi. Gel bakayım. Kaldırdım oldu. Buraya geç. Brrr, brrr. Hiç kimse bakmıyor ki. Bak bir de geç. Brrr. İşte kral geri döndü. Bay bay. Şöyle bir iki atarım. Çıt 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 çıt. Kral tacı al abi. Dın dın dın. Dın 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 dın. O bir dakikalığına videonun kaydını durduracağım arkadaşlar. Ama ondan önce tırrrr dibi tap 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 yes yes ses pırt pırt. Ne alaka? Şu an arkadaşlar yaşını şöyle diyor, yaşım on okladım. Aa, ters. Sonic iki. Aa, bazı.
Ve Amy, Amy çıkıyor. Biz Sonic'iz. Arkamızda arkadaşlarımız var. Parkur yapıyoruz. Bu böyle bir oyun değil. Yanlış oyunu yüklemişiz ki. Hop ben Sonic'im oğlum, ben her şeyi biliyorum. Oo, bir kirpi. Knuckles benden daha hızlı diyorsun. Prrrr, Knuckles git başımdan. Bak bebelik yapma Knuckles. Güçlüsün güçlüsün dinlemem beynine ederim. Oo bak bak bak. Prrrr. Dibi dap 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 yes yes. Tails sen uçmuyor muydun canım? Prrrr. Tails uçmuyor arkadaşlar. Ah, mal Tails. Tap tap tap. Yes. Birinciyim arkadaşlar da. Abi onu hiç sevmedim ben. Neyse bir dakikalığına durdum. Adımı göstereyim. Adım bu. Çünkü adım bizi yazdırmıyor. Sonic'imiz böyle. Yanlış oyunu yüklemişim abi. Çık gitsin. Diğer oyunla görüşeceğiz. Oyunu göstermedim. Oyun en sona kalıyordu ama göstereceğim. <coughs> Yine son kalan oyunu fazla oynayacağım. <coughs> Arkadaşlar oyuna yeni girdim abi, ne teklif. elli liraymış, yüz lira verler. İstersen yirmi elli lira vereyim. Hı. Şimdi bir dolar brrt. Dibi dap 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 yüz. Oha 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 zombi zombi brrt bıdı bıdı. Brrr dibi dibi dap. Aa, ikisine birden dalaşmıyor. O para par. Paya. Kıştı. Pıştık. Aha, sandıktan ne çıkıyor? Zenginlik çıkıyor sandıktan. Ay sen kimsin köpek? Ay, ay oraya girme. Hayır. Iı, girmem. Ne oluyor? <laughs> Vay. Hayır. Magma mochi picak öldük. Tüh. Arkadaşlar oyunu hiç sevmedim abi. Sizin de oynamanızı istemiyorum. Çok saçma bir oyun ve bu oyuna geçiyorum. Amanım John Badar.
Hmm. on tane demir istiyor. Çıpası sandırdı oğlum bu bana. Çantaya vermiş. Savaşamayız bunlarla, geri çekilin. Yeterli askerimiz yok. Çok. Aa, bana sıkıyorlar. Savaşın lan şunlarla. Ma. Hayır. Dövüşün. Ne olursa olsun dövüşün. Altınları alayım. Dövün lan burayı. Dövün elmasları, altınları. Alın. Artık biz daha güçlüyüz. Ondan istiyormuş. Bize kız gelir al. Al lan on tane. Demirimi istiyor. Şu altına bakayım. Altın veriniz mi? Sana çıkmıyorum da artık kasını saldır. Savaşa gideceğiz. Dur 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 dur. Hop. Abi hiç konuşmuyor mu? Yayın devam ediyor mu abi? Ha, yani devam etmiyor sandım. Hop. Hı. Biz kötü sanmasınlar lan, biz adam. Gelin. Şuraya kendi bayrağımızı asalım. Eh. Şuraya bir Türk bayrağı koymuşsunuz abi ya. Abi. Neyse. Oha, oh my. Vurmuyorum. Vurmuyor. Kardeşim ben, kardeş. Dünyanın kardeşi. Siz de sana Ah. Hı? Bunlar istedi. Çok istediler. Çok istediler. Değil mi?
Bastım. May. Yok gibi bir patlama oldu. Şaşırmıyorum ben ondan sonra abi. Şaşırma ne yapayım? Sağ sağ. Gidin. Ben de şu altınları toplayayım hem fırsat. Aha drop drop. Drop düştü. Drop ver. Ne? Oo. Benim fazla ağırlık var. Şaşmıyorsunuz oğlum ya. O drop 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 drop. Ver abi dropta bir şeyler. Oha drop'tan reklam verdi vay anasını. Uçar reklam. Hmm. Oğlum. Oyundan çıktıydım sabah olmuş oğlum ya. Saate bakalım. yirmi iki. Ben bugün balkonda yatıyorum. Hasta olmama rağmen. <laughs> Bu arada uçak lan. Fark edemez demeyin uçak helikopteri. Abi kullansam para istiyor. beş lira elli dokuz kuruş. Şaka şaka. Of on üç dakika abi. Hemen çıkıyorum. Diğer oyun sanayım bunu indirdim. Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız on like gelsin. Devamını getireceğim de on like istiyorum. on like gelmez çünkü beş abonemiz var. Lan daha niye abone olmuyorsunuz burada? Sinirlendim. Bir gün ünlü olacağım da göreceksiniz abone olmamak neymiş, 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 neymiş. Ben geri gittim yanıma. <laughs> beş abonem var, beş abone oldurtan kişilere çok teşekkür ediyorum. O beş abone olan kişilere selamımı gönderiyorum. Yakında katıl kutusu gelecek. Katıl tuşuyla tabii. Ee, patlatırsanız paraları çok iyi olur. Yani destek yaparsanız çok iyi olur. Çok güzelmiş oyun abi. Arkadaşlar az önce baktım. Bak yükleniliyor ama gerçekten yükle dediğimde beş lira doksan dokuz kuruş istiyor. Ben şöyle yapayım. Öldüm. Süper kahraman ölmez. Bakın yiyeceğim koy. Brrrr. Bura yok lan. Biraz düştüm az önce. Gibi dap dap. Brrrr. Ah. Venom. Venom'un D N A'sına sahip.
Bu oyun böyle değil, inanmayın. Ya böyle çıkarsa? Tabii ki de böyle değil. Arkadaşlar. Hrit. Hrit, hrit, hrit. Ama neyse arkadaşlar. Ben burada böyle bir videonun sonuna geldim. Bu son tur. U muz mu olsa? Bilmiyorum ki ya. Arkadaşlar son üçüncü turumu izliyorum buna. Kıçında lan neredeyim ben? Lan! Uy, uy. Aa düştüm. Uy uy uy. Arkadaşlar son iki turumuz kaldı. İzlemeyin bunu arkadaşlar. Şöyle pırt. Ben mi vuruyorum? Ben vurmuyorum. Reklam. Arkadaşlar böyle videonun sonuna geldik. Diğer video hemen şimdi olacak. Şimdi olmayacak da ya, küçük bir video olacak. Görüşürüz. Bay bay. Like atın, abone olun.